Selamlar gençler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Mikro orijinal son denemeyle karşınızdayım. Bakalım ilk sorumuzda ne varmış? Bir karmaşık sayı sorusu. Z1, Z2, Z3, Z4. Bunları ben bulacağım herhalde. O zaman şöyle yapalım. İ'ler alt alta gelecek şekilde ben bunları bir yazayım ki gözümden kaçmasın arkadaşlar. Bu şekilde. İki tanesini toplamışlar ve 5 artı 5i bulmuşlar. Yani 4 1 daha 5, 3 i 2 daha 5 i. Bunlardan biri Z1, biri Z2. O yüzden sildim. Z3'ten Z4'ü çıkarmışlar. 3 artı 2 bulmuşlar. Bakın. Eğer şu Z3, şu da Z4 olursa istedikleri şey sağlanıyor. Bakın 3 artı 2 sorun yok. O zaman bu da Z5 artık bizim için soru bitti. Z5 dediğim şey 1 artı i eksi Z3 dediğim şey 6 eksi 2'yi. Eksiyi dağıtalım. 1 artı i eksi 6 artı 2. Buradan da eksi 5 artı 3i. Bursa seçeneğinde istediğimiz cevap var. Evet. Güzel bir soru arkadaşlar. Tam bir ÖSYM sorusu bence. Bakın bakalım. Şuradan başlasam. 2C yerine koysam arkadaşlar. 2C çift bir sayı mı? C yerine ne yazarsam bizim 2C kesin çift. Yani burada yerine koyacağım. Yerine koyunca da ne çıktı? 4C eksi 1. C yerine ne yazarsam yazayım çift olur. Çiftten 1 çıktı. Tek. Demek ki FA çarpı FB eşittir tek. Yani FA da mecbur tek. FB de mecbur tek. Diyelim ki A tek olsun. Götürdüm şurada yerine yazdım bakın. A kare eksi A. A parantezine alındığında arkadaşlar bu tekse bu çift, çarpımları kesin çift. A çiftse bir küçüğü tek, çarpımları yine çift. Yani bu buradan bize tek bir cevap gelmez. Ne olursa olsun çift gelir. Yani bunun tek olması için burada olması lazım. Eğer bizim A sayımız, tabi aynı zamanda B sayımız A ve B çiftse bakın ne olacak. Şurada yerine koydum. 2A eksi 1 çarpı. Şurada yerine koydum. 2B eksi 1 eşittir tek. Gerçekten burası da tek. Burası da tek çünkü 2A eksi 1. Bir sayıyı 2 ile çarpıp 1 çıkarırsanız kesinlikle tek bir sayı çıkar. Neyi bulmuş olduk? A da B de çift. C hakkında herhangi bir yorum yapamadığım için iki tane çift sayıyı da toplarsam zaten mecbur çift yapar arkadaşlar. Tamam. Buradan neden çift gelemiyor hocam derseniz tekrar ediyorum. X parantezinde x eksi 1. Tek koysan tek çarpı çift oluyor mecbur. Çift. Çift koysan x yerine çift çarpı tekten yine çift. Yani buradan bana cevap olarak çift, pardon cevap olarak tek gelmiyor. Her seferinde çift geliyor. O yüzden ben de şuraya gittim arkadaşlar. A çiftse buradan tek geliyor. B çiftse buradan tek geliyor. İki tane teki çarpınca da tek çıkmış oluyor. Tamam. Güzel bir soruydu. Üçüncü soruya bakalım. Yerine yerleştirme sorusu arkadaşlar. Dışarı çıkabilecek olanlar kim? 9 ve 4. Tam tersi yerleştirseniz çıkmıyordu. Görüyorsunuzdur zaten. Şuraya 13, şuraya 11 koydum. Kök 9 3 diye çıkıyor. 13 3 daha 16 dışarı 4 diye çıkar. Kök 4 2 diye çıkıyor. 11'den 2 çık 9 dışarı 3 diye çıkıyor. 4 3 daha 7. Sadece yerlerine koydum. Gidip de kök 11 artı kök 9 yapsaydım burası 3, 11 3 daha kök 14 dışarı çıkamayacağı için bunu alamadığımı zaten görüyorsunuz.
Evet. Nasıl yapalım? İçerideki ifade ya şuna eşittir ya da şuna eşittir arkadaşlar. Bir artılı bir eksili yazdım. Buradan A'lar gitti. Demek ki şuradayım. 4A eşittir 8. A da buradan 2. Bu bir cepte. A2 ise burada yerine koyuyorum. B eksi 4 eşittir. A2 ise 6 eksi B. İki ihtimal var. B eksi 4 ya buna eşit ya da eksi 6 artı B. Şunlar birbirini götürdüğü için arkadaşlar buradan da cevap yok demek ki cevap burada. 2B eşittir 10. B de buradan 5. A2 B 5 çarparsam da 10'u bulmuş olurum. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Baş neymiş? En büyük derece terimin katsayısı 1'miş arkadaşlar. İkinci dereceymiş bunlar. Demek ki sadeleşmişler. Benim bilmediğim burada bir x eksi a var P'nin içinde. Q'nun içinde de bir tane x eksi a var. Burada da sadeleşmişler. Demek ki burada bir tane x eksi b ve burada bir tane x eksi b var. Dikkat. Şu an Q'nun içinde kimler oldu arkadaşlar? Hem x eksi 3, hem x eksi a, hem x eksi 4, hem x eksi b. Q ikinci derecedendi. O zaman aslında benim A, B dediğimlerim ters yazılmış. Yani şu şekilde. Burada bir tane x eksi 4 olacak. Burada bir tane x eksi 3 olacak. Mantıken burada da bir tane x eksi 3 ve mantıken burada da bir tane x eksi 4 olacak. Bakın Q'nun içinde x eksi 3, x eksi 4 var. P'nin içinde x artı 2, x eksi 4 var. X eksi 4'ler birbirini götürdü. Bu kaldı. Q'nun içinde x eksi 4, x eksi 3 var. R'nin içinde x artı 1, x eksi 3 var. X eksi 3'ler gitti. Geriye bu kaldı. Yani P'yi de Q'yu da R'yi de bulmuş oldum. P şu oldu arkadaşlar benim için. X artı 2 çarpı x eksi 4. Gideceğim x gördüğüm yere ne yazacağım? X artı 5. Gelin yazalım. X artı 5 artı 2'den x artı 7. Burada x artı 5 yazarsam x artı 1 bölü. R'ye bakın arkadaşlar. R'nin kendisi normalde şunlar. X artı 1 çarpı x eksi 3. Ben x artı 4 koyacağım x gördüğüm yere. O zaman burası x artı 5. Ve çarpı x artı 4 koyarsam x artı 1. Tak tak bunlar gitti. X artı 7 bölü x artı 5 çıktı. Q'nun içinde arkadaşlar hem x eksi 4 hem x eksi 3 çıktı. O sayede soruyu da çözdük geçtik. Evet, 6. soruya dikkat arkadaşlar. Ben önceden çözmüşüm. Şöyle çözümü sileyim. <laughs> Şimdi f x'in içinde kim var? Eksi 2 var tabloda. F x eksi 2'nin de kim var? 6. 6'yı götürdüm şurada yerine koydum. O zaman ne oldu? F4 mü oldu? Demek ki 6 koyduğumda F4 yapıyorsa buraya arkadaşlar F4 0 yapıyor. Yani şurası mecbur 4. Baştan alıyorum. Tablo yapmışlar. Fx eksi 2'nin köklerinden biri 6 demişler. Ben de 6'yı yerine koydum. F4 çıktı. Bunu 0 yapan F4 ise o zaman şuraya da 4'ü yazdım. Tamam. Yani benim fx'im şu oldu kökleri. Baş katsayısı a bilmiyorum. İçinde eksi 2 olduğu için x artı 2. İçinde 4 olduğu için x eksi 4. Diyor ki bana x artı 1 ile çarpın. Pardon, x yerine x artı 1 koyun diyor. Koyalım.
Baş katsayı yine A. X artı 1 koyarsam burası ne yapar? X artı 3. X artı 1 koyarsam burası ne yapar? X eksi 3. Bunun da sıfırdan küçük eşit olduğu yerler. Eksi 3'e 3 köklerim. Tablomu da yaptım. Eksi 3'e 3. Ne ile başlayacağım? Dikkat. Fx ne ile başlamış arkadaşlar? Artıyla. A sayısı o zaman benim artı bir sayıymış. Ben de yine aynı şeyi yapıyorum. Şöyle içlerini de boyayayım. Artı, eksi, artı. Nereye arıyorum? Sıfırdan küçük eşitler. Yani eksi 3, 3 aralığı. Tamam. Numarası bu. Ne yaptınız hocam? 6'yı yerine koydum. F4 oldu. Demek ki f fonksiyonunu 4 noktasında bir kökü var demek bu. Buradaki sayıyı burada yerine yazdım ve direkt çıktı. Tamam. Bu şekilde çözebilirsiniz kısa yoldan. 7. soruya bakalım. Çok güzel bir soru. Gerçekten zor bir soru. En büyük dereceli terimin katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir px polinomu için grafiğin x eksenini kestiği noktadan oluşan küme A ve y eksenini kestiği noktadan oluşan küme B'dir. A kesişim B 1'miş. A, SA artı SB 3'müş. Şimdi buradan ne anlarsınız arkadaşlar? Bakın. Bu böyle bir şey. Böyle bir şeymiş. Şimdi şurası A, şurası B, şurası da C olsaydı normalde. Bakın bakalım o zaman A'nın kestiği yerler 2. B dediği yer Y eksenini kestiği yer yani 1. 2, 1 daha 3 burayı sağladı. A kesişim B 1. O zaman bunlardan bir tanesi diğerine eşit olacak. Diyelim ki buna A diye vereyim. Yani C yok orada. Tamam. Yani benim polinomum şu şekilde oldu. Baştan çizivereyim. Hemen şuraya bakın. Şöyle geliyor. Şurası A, şurası A, şurası B. Şu an x eksenini kesen küme kim? A kümesi. A virgül B. Y eksenini kestiği yer neresi? B eşittir A. Gerçekten kesişim kümeleri bir elemanlı. Eleman sayıları toplamı 3. Bunları bulduk. Buraya kadar tamam mıyız? Şimdi bunun denklemini yazalım. Baş katsayısı da kaç bunun? En büyük değil baş katsayısı 1. Tamam. Bakın şimdi o zaman Px şöyle bir şey. 1 çarpı A'dan kestiği için x eksi A çarpı x eksi B. Doğru muyum? Sonrasında da 0 verince A çıkıyormuş. Gidelim 0 vereyim. 0 verdim. O zaman eksi A çarpı eksi B. Bunlar artı yaptı. A'lar birbirini götürdü. B dediğim sayı 1 çıktı. B'si 1 arkadaşlar. Yani direkt şuraya B'yi artık sildim oradan. Şöyle oldu. X eksi 1. Tamam. Bir bilgi daha var. 2 verince de eksi 6 çıkıyor. Gelin 2 verelim. 2 verirsem eksi 6 eşittir. 2 verdim. 2 eksi A. 2 verdiğim için 1. Buradan A'yı bu tarafa attım. 8. A 8 çıktı. Demek burası 8'miş. O zaman benim grafiğim şu şekilde oldu arkadaşlar. 1'e 8'den geçiyor.
Ve burası da 8'miş arkadaşlar. Bu artık benim polinomum hazır. Nereden geçiyor? 1'e 8'den geçiyor. Yani px dediğim şey 1 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 8. Böylelikle bunu bulacağım. X artı 1 ile bölmek ne demek? X yerine eksi 1 koy demek. Hop koydum. X yerine eksi 1 koyarsam burası ne oldu? Ben aslında p eksi 1 arıyorum. P eksi 1 bulmak için de şuraya gittim. P eksi 1 eşittir. Eksi 2 çarpı eksi 9'dan cevabım 18 çıkmış oldu arkadaşlar. Gayet güzel bir soruydu. Şurada paragrafta anlatılan bizim için önemli. En yüksek dereceli terimin katsayısı 1. Onu aldık. Sonrasında x eksenini kesen noktalar 2 tane. Y eksenini kesen noktalar 1 tane ve bunlardan 8'ler ortakmış arkadaşlar. Onu nereden anladık? A kesişim B kümesinin bir elemanı olmasından anladık. Yoksa bunu söyleyemezdik. O yüzden güzel bir soruydu. Bir önceki yıllarda çıkmış şu şöyle bir soru var ya, ona benziyor yani. İşte şöyle vereyim. Şöyle gidiyor. X1 x2'li soru var ya, ona benziyor. Tamam, güzeldi. Evet. Ardışık tam sayılardan oluşan A kümesi, ardışık çift tam sayılardan oluşan B kümesi ve ardışık tek tam sayılardan oluşan C kümesi için böyle bir şey vermişler. Hemen bakalım şöyle bir. A, B ve C. A, B, C. Şimdi eleman sayılarına bakalım. B'nin eleman sayısı 3, C'nin eleman sayısı 3, A'nın eleman sayısı 6. Tamam. A'dan B birleşim C'ye çıkınca sadece 10 kalıyor. Yani şurası 10 kesinlikle. Sonrasında o zaman şöyle bir yazayım mesela. Kaçtan kaç olsun bunlar? B'den fark A'da 4. Yani şurada bir tane 4 var. Ardışık çift sayılardan oluşuyordu bu arkadaş. O zaman bunda 4, 6, 8 olsun. O zaman şurası 6, 8 olsun. Çünkü A ile B'nin kesişimleri oldu. Tamam. B'yi oturttuk. Şimdi C'ye gittim. C hakkında bir şey söylememiş ama tek sayıları yaz demiş. C'de de tek sayıları yazarsam o zaman sallıyorum şuraya 5, 7 ama olmadı. Şuraya 5, şuraya yaparsam en çok dediği için bir dakika. Şöyle yapsam. Şuraya 7, 9 yazsam 5 oldu bakalım. Şimdi B'nin eleman sayısı 4, 6, 8. C'nin elemanları 5, 7, 9. A'nın elemanları 6, 7, 8, 9, 10. Kim yok bir de? 11 yok. Doğru mudur? Hemen şöyle koyayım ama A fark B birleşim C diyor. O zaman şöyle yapayım. Şurayı değiştireyim. Az daha büyütmek için arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şuraya 11'i koyayım, 9'u koyayım, 7'yi koyayım. Bir daha bakıyorum. A'nın eleman sayısı denk geliyor mu?
6 var. 8, 9, 10, 11 ama 7 yok. Ha, tamam, 7'yi de buraya yazayım. C hakkında bir şey dememiş ki. Evet, mahallemizdeki çocuklar eğleniyor gençler. Şuraya yazdım 7'yi. Bakalım bir daha. Şimdi B'nin eleman sayısı 4, 6, 8. Tamam. C'nin eleman sayısı 7, 9, 11. Bu da tamam. A'nın eleman sayısı 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam. A'nın elemanlarını en çok yapmak için bilerek 11'i de aldım arkadaşlar. A'nın elemanları kim oldu? 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bunların toplamı 6, 11 daha 17, 7, 10 daha 17, 8, 9 daha 17, 17 kere 3, 51'i buldum. Gördüğünüz gibi C kümesinin eleman sayısını 11'i şuraya yazdım ki A'nın terimleri toplamı en çok olsun. Tamam. Farklı mesela 9, 7, 5 yazsam bir şey kaybeder miydim? Kaybetmezdim. Ama ne olurdu? A'nın terimleri en büyük olmazdı. O yüzden ben gittim 11 aldım. C 7, 9, 11 oldu. B 4, 6, 8 oldu. A da bunlar oldu. Bakın bütün şartları sağlamış oldum. Deneyerek buldum arkadaşlar. En çok yapmak için 11'i de kullanmaya çalıştım. Tamam. 4'ü de buraya yazdım mecbur. Bu kritik nokta. Onu buraya yazdım. Bu şekilde deneyerek gittim. Şu an herhangi bir sıkıntı göremiyorum. Tamamdır. Evet. İse bağlacı yanlış çıkmış arkadaşlar. Çok mu şey yapmışım az önce? Gözükmüştür diye düşünüyorum ama az daha büyütseydim. Neyse. Devam ediyorum bakalım. 9. soru. Ne diyor? İlk 8 soruda büyütmediysem kusura bakmayın. Şimdi önermesi yanlışsa ne olacak o zaman? Bunun cevabı 0 çıkacak. 1, 1, 0 mı olacak? 1, 1, 0. O zaman ne buldum? X kare artı y kare artı z kare eşittir 9. X çarpı y çarpı z sıfırdan küçük ve x artı y artı z büyüktür 1 olacak. Çünkü bu yanlış çıkmış. Ben de tam tersini aldım. Gidelim bakalım. Tam sayı vereceğim ben bunlara. Ne vereyim mesela? 1, 2, 2 versem sağlıyor şartları. Toplayınca 5 yapıyor ama çarpınca olmuyor. 1'in negatif yapacağım. Şunu şöyle yapsam. Eksi 1, 2, 2 versem. Toplayınca kareleri 4, 4, 1 oldu. Bu tamam. Çarpınca eksi 4 bu da oldu. Toplayınca 3 bu da oldu. O zaman doğru yaptım arkadaşlar. X eksi 1, Y2, Z2 dersem toplayınca da 3 yapar. Yine bir deneme sorusu oldu bizim için. Evet, ne diyor arkadaşlar? Parabol var. Şunu çarpanlarını 0 eşitledim. Eksi parantezine alsam x kare artı 4x eşittir 0. Hatta eksi x parantezine alsam daha iyiymiş. Buradan x artı 4 0. Ya 0 ya da eksi 4 kökleri. O yüzden ben de buraya eksi 4 yazmışım. Sonrasında C tepe noktasıymış. 0 ile eksi 4'ün ortasında ne var arkadaşlar? Eksi 2 var. Eksi 2'yi şurada yerine yazdım. Tepe noktasına. Bu da ne çıkar? Eksi 4 artı 8'den 4 çıkar. Yani şurası 4. C'nin koordinatları eksi 2'ye 4. Tamam. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şurası 2, şurası 4 birim. Alfa beta beta alfa yapsam şurası 4, şurası 2 çıkar. Yani A'nın koordinatları 4'e 2. B'nin koordinatlarını bulmaya gidiyorum arkadaşlar şimdi.
0'a 0. Bir kapalı kutu olduğu zaman arkadaşlar karşılıklı olarak nasıl oluyordu? X'ler toplamı 4 eksi 2 daha 2 0, o zaman burası 2. Y'ler toplamı 4 2 daha 6 0, o zaman burası 6. Bunu da bulmuş oldum. Ya da yine üçgenden yapabilirdim. Şuraya bir tane üçgen çizerdiniz. Hop. 2'ye 4 ise 2'ye 4. Bakın buradan da gelebilir direkt. Tamam. İstediğiniz gibi. Siz bilirsiniz. Şu an ne bulmuş oldum? F'nin tepe noktası var elimde ve bir tane noktası var. O zaman F fonksiyonu şöyle midir? A çarpı x eksi 4'ün karesi. Bir daha yazacağım. A çarpı x eksi 4'ün karesi artı 2. Sonrasında bir tane noktayı sağlamak zorunda arkadaşlar. Hangi noktayı sağlıyor? 2 verince 6 çıkacak. 2 verelim gelin. 6 eşittir A çarpı 2'nin karesi eksi 2'nin karesi 4 artı 2. A da buradan ne çıktı? 1. Yani aslında fx şöyle bir şeymiş. X eksi 4'ün karesi artı 2'ymiş. F0 soruyor. Gittim x yerine 0 yazdım. 0 eksi 4 eksi 4 karesi 16 artı 2'den 18 çıkmış oldu. Tepe noktalarını buldum. Sonrasında arkadaşlar şunu çok kullanırım ben. Siz de kullanın. Bakın şuraya çiziyorum. Böyle bir şey gördün mü? Burası 2 4 ise hop burası 4 2'dir. Hop 4 2'dir. Çizdin 4 2'dir. Tamam. Sürekli alfa betaları gezdirmiş oldum. Taktik. 11. soru. Geometrik bir tane dizi söyleyelim. Mesela 2, 6, 12. Kaçar kaçar gidiyorlar arkadaşlar? 3, şu 12 değil şu 18 olacak. 3 ile çarptım, 3 ile çarptım. Bakın dikkat. 2 kere 18 kaç? 36. Bunun nesi? Karesi. Başka yazalım. 2, 8. Kaçta çarptım? 4'te. Bir daha 4'te çarpayım arkadaşlar. 32. 2 ile 32 çarptım 64. Bunun nesi? Karesi. Demek ki böyle bir kural var. A6 ile A12'nin ortasında ne var? A9. O yüzden bu A6 çarpı 12 neymiş? A9'un karesi. Artı 9 eşittir 6 çarpı A9. A9'u bu tarafa attım. A9'un karesi eksi 6 çarpı A9 artı 9 eşittir 0. Bu neyin açılımı arkadaşlar bakın. A9 eksi 3'ün karesi. Buradan da A9 ne çıktı? 3. Bu bir cepte. Aynısını burada yapalım. 9 ile 13'ün tam ortasında ne var? A11'in karesi oldu o zaman bu. Artı 4 eşittir 4 çarpı A11. A11'i sola attım. A11'in karesi eksi 4 tane A11 artı 4 eşittir 0. Buradan da bu da bir şeyin açılımı. A11 eksi 2'nin parantezli karesi. Buradan da A11 kesinlikle 2 çıktı. Yani A9 3, A1 2 ise ne düşünürüz? A1 diyorum pardon A11. A11'i açalım birlikte. A11'i şöyle açabilir miyiz değerli arkadaşlarım?
A9 çarpı R kare. Böyle açabilir miyim? O zaman A11 dediğim şey 2. A9 dediğim şey 3. Buradan da R kare eşittir 2 bölü 3. Neyi soruyor? A7'yi A5'e göre açarsanız A5 çarpı R kare. A5'ler birbirini götürdü. Aslında adamlar bizden R kareyi soruyormuş. Ben burada size R kareyi bulmuştum. O zaman cevabım 2 bölü 3. Burada neye dikkat edeceğiz? A6 ile A12'nin tam ortası A9'un karesi oluyor şu. A9 ile A13'ün çarpımında A1'in karesi oluyor. Hadi bakalım 12'ye geçelim. Ne yapalım bu soruda? Y küpü sağa atayım. X, y'yi bu tarafa atayım. Bakın. X kare artı xy, y küp artı xy kare. Böyle attım. Ortak parantez var. X parantezinde x artı y. Y kare parantezinde y artı x. X, y birden farklı ve pozitif gerçelmiş. İki tane pozitif sayının toplamı pozitif olduğu için iki tarafı x artı y'ye bölüp sadeleştirebilirim. Yani x dediğim şey aslında y kareymiş. Şurada x gördüğüm yere y kare yazalım gelin. Logaritma y tabanında y kare eksi logaritma y karenin y'si. Ne yapıyorduk böyle olunca şurası 2. Burası da arkadaşlar şurada 1 vardı. 1 bölü 2. 2 kere 2 4, 1 çıktı. 3 bölü 2. Burada ne yaptım? X'in y kare buldum. İsterseniz buradan sonra sayı da verebilirsiniz. Y'ye 2, x'i 4 ver, yapıştır geç. Böyle çözenler de oluyor. Tak gitsin. Evet, bir logaritma sorusu daha. Şöyle bir bakalım. Öncelikle diyor ki bunlar 5 verince birbirine eşit çıkmışlar. 5 verelim. İkisine de 5 veriyorum x yerine. Logaritma 2 tabanında 3 eşittir. Logaritma 4 tabanında 10 artı a. Bunlar birbirine nasıl eşit olabilir? Arkadaşlar bu bunun nesi, karesi mi? O zaman şöyle kısa yol yapabilirsiniz. Gelin bunun karesini alalım. Logaritma 4. 3'ün de karesini aldın 9. Yani logaritma 4 tabanında 9 aslında neye eşitmiş? Logaritma 2 tabanında 3'e. Tamam. Herhangi bir sıkıntı yok. Logaritma 4 tabanında 10 artı a. Bunlar gitti. A buradan ne çıktı? Eksi 1. Birbirine eşit çıktı. Artık a eksi 1. Diyor ki y1 noktasında kesişmişler. Yani bunları 1'e eşitle diyor. Bunu 1 yapmam için logaritma 2 ne zaman 1 yapar arkadaşlar? Şuranın 2 olması lazım. O zaman x buradan ne çıktı? 4. Tık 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 tık. İndim. Burası 4. Şimdi şunu yazayım. Logaritma 4 tabanında 2x eksi 1 eşittir 1. Ne zaman 1 çıkar? Şurasının 4 olması lazım. 2x eksi 1 4 ise x de buradan 5 bölü 2. Tık tık tık. Onu da indim. 5 bölü 2. AB mesafesi şurası mı oldu arkadaşlar? Yani 4'ten 5 bölü 2'yi ne yapacağım? Çıkaracağım. 2 kere 4 8. 5 çıktı. 3 bölü 2. Onlar da onu soruyormuş. Y eşittir 1'i bulmak için ne yaptım? Gittim y eşittir 1'e eşitledim geçtim. 14 neredesin?
F fonksiyonu içinde G A eksi 1'i soruyor. Ne yaparım? Giderim x yerine eksi 1 koyarım. Eksi 1 koyarsam bak burası ne oluyor? Eksi 1 koydum. F1 eşittir G parantezinde eksi 1 artı A. Zaten onu soruyordu. Demek ki GA eksi 1 yerine ne yazabiliyormuşum? Şuraya F1. Soru neye döndü? F'nin içine F1 yaz kardeşim demek bu. Gidiyorum. F1 yazdım. F1 1 eksi 1 eksi 2 eksi 1 tak tak gitti. Eksi 3. Şurası eksi 3 oldu. Şimdi bir daha bu sefer F'de x gördüğüm yere ne yazıp geleceğim? Eksi 3. Eksi 3 yazmaya gittim. Eksi 27, eksi 9, artı 6, eksi 1. Bu da 36, 30, eksi 31. Bursa seçeneği çıktı. Burada numara ne? X yerine eksi 1 koyunca G parantezinde A eksi 1'in F1'e eşit olduğunu bulmak. Oraya istediğim sayıyı koydum ki sonucu elde edeyim. Evet, bence bir tık zor bir soru arkadaşlar. Fonksiyonu yazalım öncelikle. Dikkat. Bu bir doğrusal fonksiyon. Ax artı b. Ama 0 verince 4 çıktığı için direkt böyle yazabilirim. Tamam. Çünkü 0 verince 4 çıkmış. Şimdi f eksi 24 verelim. F eksi 24 dediğim şey ne? Eksi 24a artı 4. Yani burası eksi 24a artı 4'müş. Bunu fonksiyonda tekrar yerine yazdığımda x eksenini ne yapıyor? Kesiyorsa cevabı 0'a eşitliyordur. Gidiyorum. X gördüğüm yere şunu yazıyorum. Eksi 24a artı 4 çarpı a artı 4 eşittir 0. Neden 0 eşitliyormuşum? Mesela burada eksi 2 yazsaydı ne demekti bu? X yerine eksi 2 yaz, 0 çıksın demekti. Burada ne yazıyor? F eksi 24. Gittim önce fonksiyonda x yerine eksi 24 yazdım. Bu çıktı. Bunu fonksiyonda yerine yazarsam neye eşitledim? 0'a. Çünkü x eksenini kesiyorsam y'lerim 0'dır. Artık işlem yapıyorum. Eksi 24a kare artı 4a artı 4 eşittir 0. Ben bunu çözemem, 4'e bölüyorum. Eksi 6a kare artı a artı 1 0. Yazarken siliyorum. Hepsini sağa atayım daha rahat görelim. 6a kare eksi a eksi 1 eşittir 0. Çarpanlara ayırıyorum. 3a eksi 1 mi? 3a artı 1. 2a eksi 1 oldum bakalım. 6a kare eksi 3a 2a her şey tamam eşittir 0. A buradan eksi 1 bölü 3. A buradan 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 3 olamaz. Çünkü şuradaki açının tanjantı dar açı olduğu için pozitif, yani eğimi pozitif. O yüzden A 1 bölü 2'ymiş. Yani fx dediğim şey de 1 bölü 2x artı 4'müş. Nihayetinde x gördüğüm yere 2 yazdım. F2 de 1 bölü 2 çarpı 2 artı 4'ten 5 çıktı ve cevabım Aydın seçeneği çıktı arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Doğrusal fonksiyon olduğu için ax artı b yazdım. 0 verince 4 çıktığı için ax artı 4 oldu. Sonrasında eksi 24 yazdım x yerine. Eksi 24 a artı 4 oldu. Sonra bunu da x yerine yazdım. Neye eşitledim? 0'a, çünkü orada tam x eksenini kesiyor oldu. 15 soru 25 dakikada çözdük. Hadi diğerlerini de çözelim de Bu deneme serimizi bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.